Herkes memur olursa bu işleri kim yapacak usta?
Güzel ya, otuz tonluk kullanmak gerçekten keyifli. Ben keyif aldım kullanırken.
Ya şimdi sürekli ufak makinede çalışıyorsun ya.
Aynen, bu insana çok büyük geliyor insanın gözüne.
Şu an büyük gelir. O hareketleri falan belki ağır gelebilir sana.
Yavaş geliyor aynen. Mesela şu an sen kullanıyorsun hızlı gibi.
Ama
Ama ben kullanıyorum daha çok yavaş gidiyorum gibi geliyor.
şu an bana hızı gayet iyi. Abi, bir üst makine kırk beş tonluk ya elli tonluk makine binmiş olsam yavaş gelecek. Ama şu an hızı gayet iyi bana. Bir tek işte bunun e, arka ağırlığı az hafif.
Aynen. Aynen.
Kovanın hacmine göre arka ağırlığı hafif.
Bence bu kova bu makineye büyük. Bence.
Ya büyük değil be.
Büyük kanka, büyük.
Şimdi
Ya kanka yirmi iki tonlukla otuz tonluk arasında bu kadar fark yok aga. Şu kovaya baksana ya.
hacı arada ama kaç çeşit makine var.
Tamam var da şimdi bu üç yüz elli değil ki yani, Volvo üç yüz elli olsa tamam diyeceğim kovaya, okey. Ama
Hafriyat için bu. Bu alınırken hafriyat üzerine alınan bir makine. Ha, kovasını ona özel belki büyük almış olabilirler. Mal sahibi dedik sonuç olarak.
he. Ama kova biraz büyük yani kanka, bu otuz tonluğa göre biraz büyük ya.
Vallahi bir,
Ben ben bu kovayı kırk kırk beş tonluklarda gördüm ya.
birazdan birazdan benim kendi kullandığım makinem gelecek.
Kovasını.
iki yüz doksan Volvo. Yani onun kovası tamam. Yan durduğu zaman dengelemede sıkıntı yaratmıyor. Arkayı kaldırmıyor ama bu makine kaldırıyor.
Bak dar olsaydı, az içi geniş olsaydı, içi mesela geniş olsaydı belki bu kadar sallamaz arkayı. Bu arkayı çok sallıyor. Ben şöyle durayım ya. Engel olmayayım daha. Kanka senin şansına mı ne amına koyayım? <laughs> Kamyonlar göt göze dizilmiş geliyorlar. <laughs>
Benim için problem yok. Hacı abi biz
Oğlum yarım saattir ben oturuyorum makinede, hiç gelen giden yok.
Hacı abi biz alışkın insanız. Gancarın arasına taş girmiş. Dur dur. Bekle. Av taş alabiliyor mu?
Kaldır da taşı alayım la.
Ha.
Yok lan.
Bence karşıda da var da.
He?
Bence karşıda da var da. Tek bence götürür.
Tek, tek taraf tutar ya.
Baş, sıradaki kim? Ona göre muamele yapıyorum. Dur. Kim geliyor? Kim o? Meço, Meço. Başla.
Ben biliyorum lan adamı.
Malzeme bozmaya başladı.
Ne?
Malzeme bozmaya başladı. Alttan çamurlu malzeme çıkmaya başladı. Irmak malzemesi tarzında.
Çıksın, bir şey olmaz ya.
Gerçi arada kaynar öyle. Önemli değil.
Allah ya, sen niyetlisin bugün öğlen yemeğine de gitmedi. Vay erkek ya. Erkek ya. Allah kabul etsin Furki.
Abi kardeşim.
Bundan bir yüz kağıt var bende. Yurt dışına yetiyorsa gidelim amına.
Yüz kağıt mı?
He. Oğlum yüz milyara daha bugün Tofaş yok. Yani Tofaş bile vermiyorlar yüz milyara. O yüzden daha ben para bile demiyorum yani o paraya.
Yurt dışı farklı ya. Oraya gittiğin zaman uzun vadeli kalman lazım.
He? E kalmayacağım da iki sene kalacağım işte de. Sen kalamazsın. Sen biraz Furki'ye şunu gönder Furki'ye. Ha, oğlum beni bugün burada bir arı sokacak da.
<laughs>
Vallahi. Ama sokarsa iftardan sonra gelirim yana. En az arı kadar acıtmam lazım. Ben gidiyorum ya, huylanmaya başladım. Oğlum bir de bizim kendi arılarımız var bak, düşün işte. Arıdan yine huylanıyorum abi.
Hiç daha çıplak elbiseyle, hani normal elbiseyle arının yanına gitmedim işte. Hep onun tulumunu falan giyiyor.
Aradan pek anlamam ben.
Bakımı çok kolay lan. Hiç zor bir şeysi yok ya. Bakımı çok kolay arının. Ama sokacaklar beni. Bugün burada sokmazlarsa.
İftardan sonra.
Oğlum makin makine sarı.
<laughs>
Sen sarısın. Ha benim de var ya kanka. Kamyon yüklerken huyum ne biliyor musun? Kaba malzemeyi uzaktan yüklerim, tamam mı? Kabasını, kamyonu ortadan şişirene kadar uzaktan yüklerim. En sona geldim ya, hemen kamyonun dibine alır sıfırlar gönderirim. Ha, eskiden beri mesela huy edinmişim kendime.
Ya normalde de öyle de ben sıra sıra yürüyorum. Nedense öyle bir şey yapmışım galiba.
Yani. Sesimiz inşallah iyi çıkıyordur kamerada da. Bu kadar çaba, bu kadar çile boşa gitmez. Etiket.
Yok herhalde.
Bunda da yok. La olsa ne olacak, ne diyecek ya Yaşar amcamız bize bir şey demez ya. Ne yükledin la? Hani abi sen kapağın üstüne al, kapağın üstüne al. Ha. Paket servis ya.
Şey yok şu an.
Hay yavrum.
Ee, kırk,
Kamyon, kamyonların sonu yok kanka.
kırk bir kırk var.